O yana maralar.
Evet, kayınvalidemlerle eltim de geldi. Ee, kaynım. Ee, şimdi görümcemle birlikte eltim falan herhalde mutfağa bir girişeceğiz. Yemekleri halledeceğiz. Menümüz fırın makarna olacak. Çorba olacak işte. Ee, barbunya olabilir ya da ne olabilir bilmiyorum artık. Bakacağız yani. Kayınvalidem de gelirken şöyle kızartma yapmış. Kızartma getirmiş. Ee, bizim e, yukarıki evdeki kiracılarımız e, kağıt helvacı. Şöyle kağıt helva getirdi kayınvalidem gelirken. Evet, yemek faslıyla görüşürüz diyorum. Evet, şimdi görümcem şey yapıyor, un çorbası.
O da olursa. O da olursa.
Babam çünkü her çorbayı yiyemiyor rahatsız olduğu için. E, mercimek çorbası falan yiyemiyor. Şimdi un çorbası yapıyoruz. Ben de makarnayı haşlayayım.
Ben oturayım o zaman. Yani ben ben oturuyorum.
Sen çocuğa.
Gel. Gel dedeye. Gel. Dede. Hoppa. Dede bir öpsün. Buradan getir bir öpeyim. Getir. Getir. Oh. Bal kokuyor. Bir daha buradan öpeyim dur. Oh. Bir daha şu eli öpeyim. Oh. Bir daha şu parmağı öpeyim. Oh. Oh.
Yapayım bari. Bana öyle dedi abi kahve kahve
Ne yapıyorlar? Yemek yapayım. Oo, mama mı yapıyorlar? Hadi anne nerede? Anne nerede? Anne ne yapıyor? Babaanne ne yapıyor? Anne yemek yapıyor. Anne yapıyor. Anne yemek yapıyor. Yapıyor, yapıyor. Cumbala, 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 cumbala. Gene su akıyor mu?
Şu taraf, şu tarafa
Uzanayım şuraya.
Anne, anca abimler geldi. Esra'yla uğraşıyor değil mi?
Ne yapıyor? Sen de ben E yapsam biraz. Ben E yapsam biraz. O şimdi değil. Altı.
Üç tane kahve yapıyorum.
Diyor var ya, konuşma böyle diyor.
Bu niye çalışmıyor?
Bak görümce, görümcemiz bize gözdağı veriyor.
Elektriği.
Böyle diyor, kırarım sizi demek istiyor.
Evet.
Eltimle bana gözdağı veriyor. Zaten abisi söylemiş videoda.
Yorum yok.
Hani görümceyle ilgili sözleri söyleyince diyor, abi diyor aşk olsun yani insan diyor öyle der mi diyor kardeşi için.
Görümce.
Bir kaşık alabilir miyim görümceciğim?
Al.
Bismillah.
Sana yardım edeyim.
Ee, <laughs> yani sensiz, sen zaten yapmışsın yemeğini. Evet, sen yemeğini yapmışsın, kenara çekildin.
Kızartmayı yaptı getirdim. Başka ne yemek yaptın sen? Bir şey yaptın mı? Pırasa yaptım. Pırasa mı? İyi. Babana dedim
Hayır. Yerine geçince oluyormuş ya. Ben şey yaptım ya. Turşudan falan bu. Ben bu hafta gene kırmızı yapacağım. Ne kadar kilosu? Evet, onu yemezdi ki. Niye? Ben şimdi yağ eritiyordum. Bunu içine döktüm. Babam yemedi. Anne biz koyalım kaybol. Biz kapının önüne koyuyoruz koltuğa düşmesin diye. Batuhan orada mı? He, siz kızını falan. Ben yağ eritiyordum. Bak bunu eremedim diye. Tamam ver bana ben şey yapayım. Şimdi bunu olmasın bari kenarında. Yağ eritiyordum, onu da. Buna tereyağı olmaz mı? Güzel görünüyor orada.
Öyle bilmiyorsun sen.
Evet, Eltim'i kameranın önüne çıkartmıyoruz. <laughs> O arka planda kahve hazırladı şimdi. Ee, kahve e, içeceğiz. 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 <laughs> Görümcemle Nescafe içtik. Şimdi Eltim de geldi. Hep birlikte şey yapacağız. Hatta zaten Eltim'i aradım hani gelin diye. Ondan sonra dedim ama şimdi dedim hani yemeğe mi gelelim dedim. Dedim şu anda yemek yok dedim. Geç kahvaltı yaptık biraz. Dedim yemek yok ama dedim kahve ısmarlayabilirim hemen dedim. O da tamam dedi. O şekilde şimdi gelince kahveleri de kendisi yaptı.
Ben filtre kahve istiyorum Gülşah.
Ne istiyor?
<laughs>
Filtre kahve.
Tamam, sana da kahve yaparız. Öyle istek. Bak şimdi yağ erimeyecek. Kaşık başı yapsak olur mu? Altına unu alalım da şunu. Dur dur. Şimdi un görünmesin, şey buna un değmesin. Unsuz yerde bu erisin. Una bulaşmayacak yani. Bakalım nerede? Ay, una bulaşmayınca çabuk erisin. Pazar pahalı Gülşah. İşte. O kızın sütünü içer mi daha? Bilmiyorum ki. Az var çok mu? Az. Az içsin iç. Aynen pek fiyatını içmiyorum. Bizim perşembe çok pahalıydı. Ha barbunya dediğim yiyeceğim. Ama şu an tavuk var. Barbunya yerim. Aa doğru ya. Ay yarın kafam gidiyor. Kahve yemeği. Ama şunu ben şey yapayım da. Ya da kapatayım altını onu. Kapat. Öyle. Çünkü sütünü mütünü koyup öyle şey yapsın ya.
Evet, şimdi mola zamanı, kahveleri içip yemeğe devam edeceğiz.
Biraz kaynasın. Tuz koymadın değil mi? Tuz koyarım makarnayı. O öbür çorbayı da şey tencereye dökelim bari. Öbür çorbayı. Şey, bin yetmiş tane bir tane oluyor. Bak, dün akşam da var ya tavuk. Kolay gelmedi. Ayrı koyduk var ya. Ama biz önceden yedik
Gel gel. Al otur. Gel. Gel. İyi mi kalk? Otur ayakkabılarını giy. Ayakkabılarını giy. Ayakkabılarını giy. Ayakkabılarını. Ben hepsini koyayım. Ama ben kaşarı rendeleyeyim. Bir tane şöyle yapayım. Yukarıdan geldi. Gökhan geldi bak. Bak Gökhan geldi. Gel onları giyelim bak gel. Gel. Bir ayakkabılarını giy, ayakkabılarını, ayakkabılarını. Bir de yanında. Çalışmıyor. Arkada temas ediyor. Geliyor. Ayakkabılarını da giyelim. Ayakkabılarını. Yeşil mercimek yedi, yeşil mercimek yemeği yapmış. Ondan tabak yedi, yedi. Ya üzerinde bir tabak öyle mercimek çorbası ekmek yedi. Sabah işte iki yumurta kız onu yedi. Bir tanesi doymuyor.
Bu kaşar da küçücük ha. Benim de oluyor. Ben iki yemeğin üzerine koysam bitiyor zaten.
İki tabak işte.
İşte az az
Abi.
Ya niye öyle saçma yapıyorsun? Babamı ya onu da Gece. Bizim Nurgül'ler geldi bak. Nurgül'ler geldi. Ben artık sayfayı görmek istiyorum. Evet. Anasını kapalı mı? E kardeşim kapattı. E niye? Olsun bir saat iki saat bırakamıyorum. Ne bileyim. İşler öyle geliyor. Ya benim gittiği yer belli oldu bak. Nereye gitmiş? Nereye gitmiş? Babasıyla Muhammed amcanın herhalde. Yok ha. Tuvalette.
Babasıyla Muhammed amcanın
Benim bıçağım makinede var. Ya şuraya bıçağım olur mu ya? Niye bıçağım almışım? Çok şey var diyorum, o yüzden bekliyorum. Söylemiş miyim? Söyleyeceğim var mı? Söyleyeceğim var. Ben söyleyeyim, sen tavuklarını doğru. Hangi bıçak niye? Bıçağımı atmışlar makineye. Niye atınca kestim hemen gidiyorum. Bu Biber de koyacağım mı? Biber doğru mu? Yok yok. Ha yok mu? Biber var ya. Şey yok, domatesim yok. Biber doğrayayım. Patates var mı? Şey yaptık ya. Bunlar küçük kaldı. Bir tane daha doğrayayım. Bu makarnanın yanına artık çeşit olur. Ama gerçi bu yok şey yaparız. Suyuna çekmiş. Babam acıktı. Küçük olursa da yetmez mi? Değil. Tabii yemek yemiyor ya. Şey geçen akşam Elif birazcık burada. Bizim koltuklara zaten vura vura bir hal oldu. Kim? Elif ya. Saklambaç bir şeyler oynuyor ya. Arkadan ya bizim onlar. Bu makarnanı şey yapacağız. O gelince öyle otururuz. Bu şeyden, Elif'ten nasıl alacağız şeyi? Randevuyu Perşembe. Elif kuaför ama değişti. Basit diye bir aldım. Ha, Arzu yapıyor ya kardeşiyle. Hatta bir yer yok mu aşağıda? Burada. Onun kızları şey kuaför ya. Saçlar saçlarını kestirmişler işte. He. Kızlar oluyor.
Kırıklarını aldık.
Şey de var mesela.
Elif kuaför diye.
Hasan kafanı değil mi?
Oo, bu gözlükte.
Gözlükte de var onların. Ama o kapattı orayı. Elif herkes sürekli nerede o o çok kesiyor. Perşembe Gökhan üçte işe gidiyor. Üçe giderken beni bırakması lazım. Ha. Beş gibi falan mı alayım? Sen yemeğini fark etmiyorsun. Aa, beş gibi alamazsın. Dörtte kapanıyor orası. Neresi? Ee, yine mi? Ha, orası dörtte kapanıyor. Yani üçte gidiliyorsa Gökhan'la gideceğim zaten. E tamam. Üçte gelirsen, üç, üç, üç gibi alır. Üç buçuk gibi al randevunu. Ben böyle yapayım dur. Şu makarnayı şurada. Bir şans siz geç oturttur oraya. Geliyorum. Sizi tanıtayım sonra ben kazanırsam siz de kazanırsınız. Sekizde kapanıyor. Çocuk buraya çağır. Ama biraz tava ilk önce yapacağım tencereyi. Nasıl tencere istiyorsun? Çok şey değil böyle. Tava şeklinde işte. Anneme vermişti. Annem o tavaları pilav için kullandı. Dün ben onda pilav yaptım, çok güzel oldu. Şey değil, daha gelmez mi? Biber istiyorum. Tavada yeter mi biber? Nerede tencereye ben bakayım. Şunlarda çok tohum olmaz. Bunları doğramayacağım da şu büyük olanları çıkartayım. İnşallah önce değildir. Geçen bir doğradım, yana yana gittim. Yağlı turşular yaparken. Sadece Çokoprens var galiba. Yok, yok yıkamam. Çokoprens var ya hani. Ondan var. Bak evet. Gözlerim yandı. Ne var? Ne var? Eti puf mu? Eti pufu mu diyor? Bitirdi ya çünkü o canavar geldi herhalde. Ne? Ne? Şey, o da zaten ilk bıçağı verdi randevuyu. Ha, ben de bir geldi. Gelmiş buçukta. Üç buçuğa aldım. Gökhan beni zaten üç, üç on sonra gelmiş. Yedi buçukta gelse. Biz de biraz yemeği vurdururuz. Olmadı. Dönüşte de onu yaptırırız. Öyle yaparız yani. Öyle daha mantıklı olur. Hey! Kenar ne diyebilirim ya? Ha şeyi diyor, eticini, bisküvisini. Onu ben yedim ya burada. Yedim ya, sana sordum yiyeceğim mi dedim. Sonra sen yemeyince ben yedim onu. Allah'ım yediğime yemedim ya. Yemedim kızım, harbiden bak. Yapma öyle. Yapma bak, kızım oraya öyle. Ama ne ki o? O içeride ama çok biliyor. Ama buna dar gelmez mi Büşra? Patates koyacağım. Gelmez. Sulu yapmayacağım. Ya sulu olsa bile gelmez. Ya bana da bir şey de öyle yapayım da. Kameranın çekimden kamerayı kapatın da bittim ama. Yeter bence. Ben de. Ben de zaten takalım pişer sonra. Bazı bir şey değil yani. Ben sana senin için kahve mi yapacağım? Dur, bir şey de Ay yok. Yok. Daha yemekten sonra çay yaparız. Tamam. Üç buçukta tamam sen dedim. Bakalım ne şekilde olacak. Aslında Hasan şey istiyor, Büşra kalkıp istiyor. Ben kullanamam, sen de kabarıyor ya. Kabarıyor. Olmuyor. Biliyorum orada olmuyor diye ama. Bu saç olsa. Önüne gidiyor ya saç. Saçlar o küçük saç kesiyor ya. Şey, Bekir'de var sizin okulda.
Evet, şimdi görümcem tavuklu patatesli yemek yapacak. Ben de şimdi fırın makarnanın e, hazırladım. Kaşarını koyuyorum. E, onu atacağız fırına. Yani yemeklerimiz hemen hemen ol, oldu gibi. Kayınpederim çok seviyor bu fırın makarnayı. Ee, özellikle zaten e, onun olduğu zamanlarda genelde bu fırın makarnayı yapıyorum.
Yalan.
<laughs> Tamam, şimdi içeriye sorarım babama.
Bize de makarna, mantı, tamam.
Evet tamam. Şimdi fırına gidebiliriz. Evet şimdi görümcem biberle soğanı kavurdu. Şimdi ev yapımı salça var, ondan koydu. Onunla birlikte kavuruyor.
Efendim. Ha bunu aç.
He?
Nasıl bağırıyor?
Tavuğunu niye önce atmadın?
Bak işte kafa. Çocuklardan kafa mı kaldı?
Evet.
Bak.
Çocuklardan kafa kalmadı. Tavuğu şimdi atıyor görümcem.
Tamam gel dışarı gidelim. Gel hatta gidelim. Ben ona şimdi mama yapacağım.
Ama bunun üstü var bende.
Uyutacağım onu.
Evet, eltim de bulaşıkları yıkıyor. Makine, bulaşık makinesi çalışıyor.
O elinde yıkamayı çok sever o yüzden.
Ha. <laughs>
Daha hijyenik buluyor. Çok şeydir kendisi. Titizdir.
Doğru, elinde yıkamayı seviyorum.
Ben de çekim yapıyorum.
En çok sen yapıyorsun zaten.
Ama fırın makarnamı yaptım, attım şeye. Eltim kamera önüne geçemediği için sadece şöyle elini gösteriyorum. <laughs>
Islansın. Baharatını falan sonra koyacağım. Üstüne hemen şey yapayım.
Tamam. Sen kızınla ilgilen. Evet, görümcem şu anda bizi azarlıyor. Eltimle birlikte dedik daha kaynamamıştı. Altını açalım dedik. Açınca da böyle taştı.
Ben kısık ateşte pişiriyorum.
Ocak battı. Fırında evet makarna hemen hemen oldu gibi. Makinede yıkıyor daha. Yıkayınca buradakiler de kuruyunca burayı kaldırırız. Ocakta yani vaziyet <laughs> içler acısı.
İyi oldu size. Ben size ellemeyin demiştim.
<laughs> Zaten sık sık siliniyor.
Evet, yemekler yendi ve mutfağın öncesini gösteriyorum. Biraz sonra toplayacağız ve sonrası hali olacak şöyle. Masayı kaldırdık, topladık. Şimdi şu tarafta. Şimdi hızlı bir şekilde toplayacağız. Telefon, bunda da netleme sorunu var. Ha. Evet, mutfak bu şekilde toplandı. Tabii yemekler şu anda orada ocağın üstünde. Burada küçük hanımın mamaları var. Evet, böyle tezgahın üstü toplandı. Masanın örtüsü yayıldı. Yani öncesi ve sonrası. Evet, şimdi çay zamanı.
Hadi çay iç.
Çaylar dolduruldu. Şimdi çay vakti.
Kalksana, kalksana. Ha, kalksana diyorum.
Orada da somurtan biri var.
Evet, misafirlerimiz gidiyorlar.
Evet, misafirlerimizin hepsi gitti. Ee, yolcu ettik. Şimdi e, Batuhan'la birlikte mısır patlatıp herhalde dizi keyfi yaparız. Kapanışı yapayım dedim ben. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. E, kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Ama abone olmayı da unutmayın diyorum. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz diyorum.